Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Artık bu saatten sonra hiç kimse uzun vadeli, orta vadeli bir plana cesaret edemez. Hiçbir teknik adam. Ben yıllardır, yani uzun süredir programlarımızda daha doğrusu konuştum. Hep şunu söylüyorum. İşte efendim Almanya'da şöyle proje yapılıyor, Fransa'da böyle yapılıyor, işte İtalya'da böyle, İngiltere'de böyle. Ben de diyordum ki futbol sonuç oyunu. Özellikle bizim ülkemiz için bu çok daha keskin bir şekilde bunu görüyoruz. Ve hiç kimse ertesi günü planını yapamıyor. Teknik adamlar kafasındaki oyun planını çok fazla yansıtamıyor. Yansıtmaya çalışınca sıkıntılar yaşıyor. Ve Türk futbol tarihinin gelmiş geçmiş en başarılı teknik adamına bile bu sabır gösterilmiyor. Şimdi tabii nasıl ayrıldı, Fatih Hoca mı istedi, Burak Elmas mı istedi? Hani onların detayları ortaya çıkar. Ama Fatih Hoca'nın ayrılığındaki bence ana etken yönetimin gerekli desteği vermemesidir benim gördüğüm. Çünkü biz bitti demeden bitmez felsefesini bir anlamda ortaya koyan milli takımlarda, Galatasaray'da, işte hatırlayalım Fatih Terim'in başında olduğu takımlardaki başarılar hep, yani hep değil mi, çoğunlukla son dakikalarda gelir. İşte Euro 2008, UEFA Kupası'na giden süreçte Milan maçı vesaire, hani birkaç örnek daha verebiliriz. Dolayısıyla başarısızlık diyebilmemiz için bu sürecin biraz daha ilerlemesi gerekiyor. Evet, şimdi biz puan tablosuna bakıyoruz. 12. sırada Galatasaray. Bunu tabii ki eleştireceğiz. Tabii ki Fatih Hoca'nın yanlışlarını söyleyeceğiz. İşte o orada oynar mı, burada oynar mı vesaire. Ama Avrupa Kupası'ndaki başarıyı nereye koyacağız? Onu alan başka bir teknik adam mesela. Benzer şekilde Galatasaray'ın sıralama olarak altında bitiren Lazio'nun teknik adamıyla sözleşme uzatma görüşmeleri başlarken, ki Lazio da çok çok önemli bir kulüptür Avrupa ve dünya futbolunda, Fatih Terim'le gönderilmesi. Burada Fatih Hoca ile alakalı eleştireceğimiz konulardan biri şu olabilir. Neden her yönetim Fatih Hoca ile sıkıntı yaşıyor? Bunun bir şekilde ortaya konması gerekir. Nedir? Sayın Ünal Aysal, Sayın Allah rahmet eylesin Mustafa Cengiz, mevcut yönetim, Burak Bey, hepsi problem yaşıyor. Ama şöyle bir durum var. Ben başkan olsam, herhangi bir kulübün başkanı olsam Fatih Terim'le çalışmak isterim ve anahtarı Fatih Terim'e bırakırım. Sorun yaşanmasındaki etkenlerden biri de bu olabilir. Şimdi bazı yönetim kurulu üyeleri işte Fatih Terim'le çalışmak istemiyormuş. Peki o yönetim kurulu üyeleri kimse, belki isimleri ortaya çıkar. Tabii ki çok değerli fikirleri, görüşleri Galatasaray için mesai harcıyorlar ama Fatih Terim'in yetersiz olduğunu ya da Selçuk İnan'la Necati Ateş'in yetersiz olduğuna hangi kanaate, hangi kriterlere, hangi futbol bilgisine göre karar veriyorlar? Şimdi dolayısıyla bugün Türk futbolu için, sadece Galatasaray için, Türk futbolu için bence çok kötü bir gün. Çünkü bugün bu kararı öğrenen birçok teknik adam, amatöründen Süper Ligi'ne kadar birçok teknik adam ya diyecek ki Fatih Hoca bile plan proje diyor ya, boş ver ya, ne plan ne projesi, ben bakarım maçıma, çıkarım alırım 3 puan, bir puana yatarım bilmem ne. Şimdi bu tüm Türk futboluna sirayet edebilecek bir şey ve bence umarız yerine kim gelecek bilmiyoruz. Toparlar. Ama Burak Elmas yönetimi bu konuda başarısız olmuştur.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Galatasaray'a Domenec Torrent geliyor. Galatasaray'daki kötü gidişatın faturası Fatih Terim'e çıktı. Sarı Kırmızılar'da 4. Terim dönemi resmen sona erdi. Sarı Kırmızılar'da yeni hocanın kim olacağı merak edilmeye de başlandı. Galatasaray'da Fatih Terim ile yolların ayrılmasından önce yönetim bir dönem Pep Guardiola'nın da yardımcılığını yaptığı Domenec Torrent ile görüşmüştü. 59 yaşındaki İspanyol teknik adamın göreve hazır olduğu ve salı ya da çarşamba günü İstanbul'da olacağı ortaya çıktı. Fatih Terim ile artık yollar resmen ayrılırken kısa süre önce Guardiola'nın ekibinde yer alan Domenec Torrent ile prensip anlaşmasına varan Sarı Kırmızı'nın sezonun ikinci devresini İspanyol teknik adama emanet edecek. Sezon sonuna kadar anlaşma sağlanan Torrent'in sezon sonu için opsiyon maddesi var. Memnun kalınırsa yola devam edilecek. İşte Domenec Torrent için bilinmesi gerekenler. Torrent'in Galatasaray'daki yardımcısı Carlos Vicens olacak. Vicens 2017'de Pep Guardiola'nın City'deki ekibine katıldı. Mallorca Akademisi'nde ve Birleşik Devletleri'nde antrenörlük yapan Vicens 2011 yılında az takım düzeyinde görev aldı. Vicens ayrıca Guardiola'nın Burak Elmas ile yaptığı görüşmede Torrent'in yardımcısı olarak önerdiği isimdi. Galatasaraylı yönetici Işıtan Gün kısa süre önce çıkan yardımcı hoca krizinde Domenec Torrent ile Başkan Burak Elmas'ın bilgisi dahilinde irtibat kurduğunu belirterek Terim'in yerine değil, Terim'in yardımcısı olması için görüştük sözlerini kullanmıştı. Terim ise Torrent iddialarına ilişkin benim haberim yok açıklamasını yapmıştı. 2018 yılında Guardiola'nın ekibinden ayrılan Torrent, City'nin sahibi City Group bünyesinde yer alan ABD takımı New York City'nin başına geçti. Burada geçirdiği bir sezonun ardından bir yıl takım çalıştırmayan İspanyol teknik adam Temmuz 2020'de bu kez şansını Brezilya ekibi Flamengo'da denedi. Burada da umduğunu bulamayan Torrent 4 ay sonra görevinden ayrıldı. 59 yaşındaki İspanyol çalıştırıcı Kasım 2020'den bu yana herhangi bir takımda görev yapmıyor. Domenec Torrent teknik direktör olarak çıktığı maçlarda 1.76 puan ortalaması yakaladı. UEFA Pro lisans sahibi olan Torrent'in tercih ettiği oyun sistemi 4-2-3-1. Galatasaray'da kabus sezon, transferler fayda getirmedi. Galatasaray son döneminde aldığı sonuçlarla taraftarını üzdü. Yaşananların ardından Fatih Terim ile yollar ayrıldı. Takımı Igor Tudor'dan devralan Fatih Terim, Hırvat teknik adam döneminde kurulan kadroya 2 sezon üst üste şampiyonluk yaşadı. Fatih Terim sonrasında başarılı oyuncuları takımdan tek tek uzaklaştırdı. İşte transferdeki süreçler. Galatasaray 2017-18'de 1 milyon euro, 2018-19'da 28 milyon euro, 2019-20'de 9 milyon euro, 2020-21'de 4 milyon euro ve bu sezonda 29 milyon euro bonservis ödedi.
Bu dönemde 55 transfer yapıldı. 73 milyon euro para harcandı. Hatta bu hesaplamaya Falcao'nun aldığı 7 milyon euroya yakın ücret katılmadı. Terim sezona gençlik projesiyle başladı. Ancak Galatasaray lider Trabzonspor'un 22 puan gerisinde kaldı. 2010-11'de %47 yenilgi oranı olan Sarı Kırmızılar bu sezon %35'i gördü. Galatasaray en kötü sezonlarından birini geçiriyor. Mağlubiyet yüzdesi 2010-11 sezonunu işaret ediyor. Cimbom o sezon 34 maçta 14 galibiyet elde etmiş ve ligi 46 puanla 8. sırada tamamlamıştı. Sarı Kırmızılar 2010-11 sezonunda %47 mağlubiyet oranı ile mücadele ederken bu sezon ise yenilgi yüzdesinde 35'i gördü. Bu sezon 20 maçta 7 kez kaybetti. Okan Buruk da açıkladı. Galatasaray'ı isterim. Galatasaray'da gözler yeni teknik direktöre çevrildi. Son olarak Başakşehir'le şampiyonluk yaşadıktan sonra uzun süredir takım çalıştırmayan Okan Buruk konuyla ilgili Fanatik'e açıklamalarda bulundu. Okan Buruk, "Futbola başladım, Galatasaray'da teknik direktör olarak görev almayı tabii ki çok isterim ama bana gelen teklif veya herhangi bir görüşme olmadı" ifadesini kullandı. Peki dostlar, siz Okan Buruk'u Galatasaray'da teknik direktör olarak görmek ister misiniz? Galatasaray'da ikinci Mustafa Kapı vakası. Bartu Elmas ikna edilemedi. Galatasaray'ın bir yıldız adayı da elinden uçuyor. 2 sene önce profesyonel sözleşme imzalatamadığı Mustafa Kapı'nın Lille gidişine engel olamayan Sarı Kırmızı Kulüp altyapısından yetişen ve 6 aydır görüştüğü Bartu Elmas'ı da ikna edemedi. Şubat 2003 doğumlu Bartu 6 numara pozisyonda oynuyor ve geleceğin yıldızı gözüyle bakılıyor. 18 yaşındaki futbolcunun Fransız kulübü Marsilya'ya anlaşmak üzere olduğu ortaya çıktı. Bartu'nun menajeri Mirsat Türkcan genç oyuncusuna uzun süredir Avrupa'da kulüp arıyordu.